Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, analize başlamadan önce duyurumuzu yapalım. Dün biliyorsunuz nakite geçtiğimi duyurdum. Gece bir acil durum videosu çektim. Tabi biraz tedirgin oldum videoyu çekerken. Kolay değil arkadaşlar, hani ben satıyorum demek gerçekten zor. Bayağı üzgündüm. Hani dedim tepki gelir mi? İnsanlar ne der falan. Ama ben gene de doğru bildiğimi yaptım arkadaşlar. Tabi ben kararı size bıraktım. Ben kendi yaptığımı anlattım. Ve korka korka yorumlara bir bakayım dedim arkadaşlar. Çok şükür en ufak kötü bir eleştiri gelmemiş arkadaşlar. Yani bu konuda gerçekten teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yani şu an o kadar morale ihtiyacım var ki sağlıklı analizler yapmak için özellikle moral ve motivasyona ihtiyacım var. Sayenizde ben bu moral ve motivasyonu alacağımı düşünüyorum. Yani e, takipçilerimi gerçekten e, güzel eğitmişim mi diyeyim artık. Herkes hak verdi neredeyse beni takip edenler. Ama hani diğer kanalları bilmiyorum. Orada neler konuşuluyor falan. Ben onları takip etmiyorum. E, vaktim de yok zaten. Ama mutlaka takip edenler vardır. Bilmiyorum millet neler anlatıyor. Ama ben bunun doğru olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden ben bu kararı verdim. Ee, az sonra Ankara'ya doğru yola çıkacağım. Karadeniz turuna başlıyoruz arkadaşlar. Evimde çektiğim son video. Bir ay sonra yeniden evimizde çekeceğiz. Yani Ankara arkadaşlar şöyle iki buçuk gibi üç gibi Çukurambar bölgesinde mekanı Twitter'dan paylaşacağım. Yani Twitter'dan mutlaka takip edin mekanı öğrenmek için. Bütün bu illere geleceğiz, ilçelere geleceğiz arkadaşlar. Ee, haritamız o ve geleceğimiz tarihler de bunlar. Yani ekran görüntüsünü alın. Eğer bu rotada kalıyorsanız, pardon arkadaşlar resimde yani <laughs> neyse anladınız ne demek istediğimi. Ekran görüntüsü alın. Ee, geleceğimiz zamanı bilin arkadaşlar. Şimdi neler olmuş? Arkadaşlar tabi hemen trend bir günde dönmez. Alçalan dip şeklinde devam ediyoruz malum. Yani bu bir süreçtir. Hemen e, ben tahmin etmiyorum bir birden böyle olmaya döneceğimizi. Bir şartla olur. Şöyle çok sert bir mumla arkadaşlar rekor haftalık kapanışı yaparsak bir ihtimal yeniden sepet yapılır, örnek verin, bir şeyler yapılır. Ama zor bir ihtimal gibi duruyor. Bu olmazsa ne kadar süre geçebilir arkadaşlar? Şimdi bunlar haftalık mum olduğu için haftalar aylar sürebiliyor arkadaşlar. Misal bir yerde dip yaptı. Doğru mu? iki üç hafta sonra dip yaptı diyelim. Ondan sonra iki hafta eğim verdi. Ondan sonra bir iki hafta kadar düştü. Bir daha tepki verdi derken aradan iki ay falan geçer. Ondan sonra bir yükselen tepe görülür.
Trend yeniden yukarı döner diye düşünüyorum. Normalde ilerleyiş böyle olması lazım. Ama bir ihtimal hani her şey bir tuzaktı vesaire. Birden yeşil mum gelir, rekor haftalık kapanışını yapar. O zaman derin bir oh çekeriz arkadaşlar. Yeniden oyuna gireriz. Öyle düşünebilirsiniz. Yani şimdilik haftalık üzerinde ya daha çok sinyaller var size göstermediğim. Mesela stokastik R S I sat verdi. Doğru mu? Ee, R S I'da sıkıntılı sinyaller var vesaire. Hani bunlara değinmeye gerek yok. Zaten birçoğunuz nasıl bakacağını biliyor. Ee, ama kendi indikatörlerimde, kullandığım indikatörlerde durumlar iyi değil. Şimdi dört saatte bir gidelim. dört saatlikte neler oldu arkadaşlar? Dün mesela desteği kırdık. Ondan beridir direnç olarak çalışıyor arkadaşlar. Şimdi buradan yukarı kırabilir mi? Tabii kırabilir. Burada önemli olan bura kırıldı mı tekrar üzerine atamıyor değil. Burada olay neydi? Şuydu arkadaşlar. Mesela alçalan dip şu şekilde, anlatabildim mi yani? Yani trend düşüşü devam ediyor anlamına geliyor. Şimdi arkadaşlar şöyle yaptığımda şuraya bir direnç atayım mesela. Rengini ne yapalım? Yeşil yapalım arkadaşlar. altmış altı bin üç yüz elli seviyesi. Diyelim oranın üzerine atmayı başardık. O zaman trend devam edebilir arkadaşlar. Tamam mı? Yani bu demek değildir ki buradan seksen bin yüz bine gidecek, örnek vereyim. Şöyle bir senaryo devreye girer. Onu da göstereyim. Mesela günlük grafiği açıyoruz. Günlükte ne gördük burada? Alçalan dip gördük. Bir yükseliş gelir. Alçalan tepe yapar. Ondan sonra düşüşe devam edebilir. Yani trend döndü dememiz için her halükarda arkadaşlar haftalık kapanışı takip edeceğiz. Yükselen tepeyi yapması gerekiyor. Anlatabildim mi? Mesela burada alçalan dip vardı. Doğru mu? Şu noktada yükselen tepeyi yaptı. Ondan sonra sert bir yükseliş geldi. Yani teyidini öyle aldık. Geçmişte de pardon <laughs> arkadaşlar. Geçmişte de sürekli bu şekilde geldi. Mesela dün de anlattım. Burada yükselen tepeyi yaptıktan sonra iki x'lik bir yükseliş geldi, örnek vereyim. Aynı mantık arkadaşlar. Bunu takip edeceğiz. Diğer indikatöre baktığımda günlükte hareketli ortalamalara baktığımda burada ne görüyorum? Bakın arkadaşlar, geçen boğa sezonuna gittiğimde şöyle dün videomda daha kırılmadıydı arkadaşlar. Bakın bu geçen boğa sezonu gördüğünüz gibi. Bu pembe ve kırmızı ortalama önemli. Bunlar ne? M A elli beş, M A elli ortalamaları. Gördüğünüz gibi boğa boyunca bunun altına hiç kırmıyor arkadaşlar. Ne zaman kırıyor? Burada kırıyor. Burada da haftalıkta alçalan dip yapıyor zaten. Bir tepki geliyor, sonra düşüş geliyor.
Yani burada önemli ortalamaların altına attığını görüyoruz. Aynı şey burada da oldu arkadaşlar. Bakın burada da iki ortalamanın altına attı. Ondan sonra düşüş derinleşti. Bu bölgede önce tepki verdi. Ondan sonra alçalan tepe yapıp düştü. Burada da direktman yataya bağladı. Ondan sonra düştü. Yani adam akıllı tepki bile vermeden düştü. Ne anlıyoruz? Normal trendde arkadaşlar bu iki ortalamanın üstünde tutunmamız gerekiyor. Bunu anlıyoruz. Günümüze geldiğimizde dünkü kapanışla birlikte arkadaşlar an itibariyle biz bu iki ortalamanın da altında kapanış yaptık. Gördünüz mü? Yani teknik olarak arkadaşlar buradan tepki gelebilir mi? Gelebilir. Nereye? M A on mavi ortalama nerede? altmış yedi bin dolar örnek vereyim. Bir ihtimal tepki gelebilir oraya. Onu ben bilemem. Ama genel anlamda arkadaşlar normalde diğer ortalamayı beklersin. O da şu an elli altı bin elli yedi bin bölgesinde. Böyle bir tehlike var. Yani Bitcoin düştü, altcoin'ler çakıldı. Bir bu kadar daha aynı şey olabilir arkadaşlar. Belki daha fazlası da olabilir. Yani bu grafik bana bunu söylüyor. Diğer grafiğe geldiğimizde bu da Ichimoku bulutu arkadaşlar. Günlük bazda bakıyoruz. Günlük bazda baktığımızda bakın arkadaşlar ne görüyoruz burada? Ee, bulutun içine girmişiz. Bu iyi bir şey değil. Geçmişte ne yapmış boğa sezonunda? Hemen oraya gidelim arkadaşlar. Bulutun içine girmiş mi boğa sezonunda? Şöyle baktığımızda arkadaşlar hiçbir zaman bulutun içine girmediğini görüyoruz. Koca boğa sezonunda girmemiş. Ne zaman girmiş? Alçalan dip yaptıktan sonra. Sonra ne olmuş? Tepki vermiş. Daha sonra düşmüş. Diğerinde arkadaşlar bakın alçalan dip yapıyor. Buluta giriyor. Bulutu bile kırıp düşmeye devam ediyor. Şuradan anladığımız boğada bulutun içine girmemiş en son boğada. Şimdi baktığımızda arkadaşlar şöyle bulutun içine girmişiz. Yani burada da enteresan şeyler oluyor. Yani kafamda o kadar soru işaretleri vardı ki arkadaşlar. Bir de geçen Twitter'dan anket, e, Twitter'dan anket açtım. Hatırlarsınız Bitcoin yüz bin dolar olacak mı? yüzde doksan olacak dedi ya. Normalde anketlerde arkadaşlar yüzde yetmiş çok sıkıntı rakamdır. Tersi olur genelde. E burada yüzde doksan neredeyse insanların tamamı hem fikir. Anlatabildim mi? Ona göre ev satıyor, araba satıyor, kredi çekiyor, bilmem ne yapıyor derken herkes bullish. E, olacağı buydu zaten arkadaşlar. Yani burada da bir problem olduğunu görüyoruz. Burada mesela direnç nereymiş? Şöyle baktığımızda arkadaşlar dün tam oraya iğne gelmiş mesela. Bakın dün nereye yükseldik? altmış altı bin sekiz yüz. Tam da Ichimoku'nun ortalaması da iğne atmış düşmüş arkadaşlar. Yani orada da bir direncimiz var. altmış altı bin sekiz yüz seviyesinde. Devam ediyoruz. Günlükte arkadaşlar ne diyorduk? Sarı pembeye dönmemesi gerekiyor. Niye? Pembeye dönerse alt banda düşebiliriz.
Geçmişte de aynılarını yaptı biliyorsunuz, takip ettik. Pembeye döndükten sonra sarı, alt banda düştük gerçekten de. Sonra tekrar sarı olunca yükseliş başladı. Şimdi biz neyi bekleyeceğiz? Sarıya dönmesini bekleyeceğiz, örnek vereyim. Sarıya dönerse arkadaşlar güzel bir yükseliş başlayabilir. Yani rekor düzeyde değil, normal düşüşün tepkisi şeklinde. Yani atıyorum buradan düştü diyelim elli üç binde şu an. Oradan şöyle altmış bin bandına doğru gibisinden bir al sinyali gelmiş olur. Yani e, geçmişe baktığımızda arkadaşlar her pembeye düştüğünde alt banda doğru düştüğünü görüyoruz bir şekilde. Her pembeye döndüğünde gördünüz mü? Yani burada da ciddi sıkıntılar var. Bu indikatörün haftalığına baktığımda da arkadaşlar biz şu an mavinin altına iğne, yani düşmüşüz. Böyle kapatırsa o da ayrı bir sıkıntı. Niye ayrı bir sıkıntı? Geçen mesela baktığımızda all time high yapıldıktan sonra arkadaşlar mavilerin üstünde boğa devam etmiş. Altında hafta kapatmış. Ne zaman kapatmamış? Ee, pardon kapatmamış. Ne zaman haftayı kapatmış? Alçalan dip yaptıktan sonra. E, şu an ne durumdayız? Alçalan dip yaptık ve altında mum var şu an. Böyle kapatırsa burada iyice teyidi gelmiş olacak. Burada da sıkıntılı sinyaller var arkadaşlar. Yani haftalıkta da Golden Ratio Fibonacci'ye baktığımızda arkadaşlar burada da alçalan dip yaptık ve Fibonacci seviyesinin altında hafta kapattık. Bu da ayrı bir sıkıntı arkadaşlar. Gördünüz mü? Yani bir düşüş, daha sert düşüşler gelebilir yakında mesajını veriyor aslında. Yani bir de şu var arkadaşlar, bu indikatörün bir sırrı vardı. Geçmişe gidiyoruz hemen. Ben bu indikatörü iki bin yirmide tanıttım size arkadaşlar. iki bin yirmide sepeti yaptığımızda bu indikatörü anlattım. Yani bundan dört sene önce. Bu indikatörün olayı neydi? Bakın arkadaşlar hatırlarsınız. Mesela ilk boğada arkadaşlar şöyle tepeyi yeşilde yapmış. Bir dahaki boğada arkadaşlar mavide yapmış. Doğru mu? Aynen bunu anlatıyorduk iki bin yirmide. Ve diyordum ki bir dahaki boğayı da Eflatun'da yapması gerekiyor. Yani bir alt çizgide. Çünkü her defasında bir alt çizgiye düştüğünü görüyoruz. Bir teoriydi bu. Ve iki bin yirmi birde gerçekleşti bu teori arkadaşlar. Yani bildiğin Eflatun'a gitti. Maviye varamadan ayı piyasasına girdiydik. Hatırlarsınız. Şu noktada ben her şeyimi satıyorum dedim. Değil mi? Sat sinyali geldi. Alçalan dip yapıldı haftalıkta. Ben her şeyi satıyorum dediğimi hatırlarsınız. Aynı mevzu. Burada da neyi takip ediyoruz? Bir sonraki boğada nereye düşme, e, yükselmesi lazım? Kırmızıya. Doğru mu? Sıralamaya göre gidiyor ya. E şimdi gel, gelelim günümüze arkadaşlar ve biz kırmızıya kadar geldik.
Burada da ayrı bir sıkıntı var arkadaşlar. Bir daha gidebiliyor mu? Gidebiliyor tabii. Neticede kırmızıya gelmesi de benim için ayrı bir sıkıntı. Normalde arkadaşlar bu beyazla kırmızı kestiğinde rally bitiyor. Ama olay ne biliyor musunuz? Her defasında kırmızının üstünde oluyor bu olduğunda. Bu defa hedef kırmızı olduğu için biz kırmızının altında olmamız gerekiyor. Artık neye göre e, şu yazı yanacak bilmiyorum. Ama netice olarak bildiğim kırmızıya gelmişiz. Burada da ayrı bir sıkıntı var arkadaşlar. Yani çalışır mı bilmiyorum. Ama haftalık bazdan baktığımızda arkadaşlar önemli ortalamasının altında hafta kapattı. Alçalan dip yapıldı. Doğru mu? Bu indikatörde de negatif sinyaller var. Ichimoku'da da buluta girmişiz. Günlükte E M A elli beş ortalamasını da kırmışız. Her şey negatif. Haftalıkta alçalan dip falan. Anlatabildim mi arkadaşlar? O yüzden temkinli gitmek daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.